Aziz milletim, kıymetli gönül dostlarım, ben Mehmet Sağlam. Irkçılığa son vermek için, zulme ve adaletsizliğe dur demek için, gençlerimizin umutlarını yeşertmek için, emekçilerimiz ve çiftçilerimiz için, Türkiye'mizin yarınları için seksen dört milyon bir olalım, birlik olalım. Haydi Türkiye'm! Kardeş kavgasını bitirmek için, varoşlarda yaşayan kardeşlerimin refah seviyesini zirveye taşımak için, seçim zamanı oylarını almak için türlü türlü vaatler verilen, geçim zamanı kaderine terk edilen kardeşlerimizin sesi olmak için, kadınlarımızın katledilmediği bir dünya için, güçlünün haklı sayıldığı değil, haklının güçlü olacağı bir Türkiye için, ülkemizin yarınları için, gençlerimizin geleceği için, seksen dört milyon vatandaşımızın refahı için çıkmış olduğumuz bu kutlu yola Türkiye'm Partisi'ne hepinizi davet ediyorum. Bir olalım, birlik olalım, Türkiye'm Partisi'nde buluşalım. Haydi Türkiye'm, daha ne bekliyoruz?